İşte buralarda bir sıkıntı yok. Şöyle bizde. Meloksikamdan da bir buçuk yapalım. Bugün vatandaşlardan Nilüferköy bölgesinde yaralı köpek şikayeti belediyemize intikal edince köpek toplama ekiplerimiz bölgeye gidip köpeği e, genel anestezi altına almak suretiyle belediyemiz barınağına getirdi. Yaptığımız muayenede boyun bölgesinde yaklaşık on santim uzunluğunda e, non-enfektif bir yırtık yarası olduğunu tespit ettik. Onun haricinde hayvanda herhangi gözüken bir hastalık durumu yok. Yaranın pansumanı yapıldı. Artı antibiyotik ve ağrı kesici medikal tedavileri planlandı. Bir haftalık bir tedavi sürecinde bu hayvanımızın iyileştikten sonra tekrardan alındığı bölgeye bırakılmasını sağlayacağız. Müdahale edilmeseydi yara enfeksiyon kapıp oradaki mikropların da kana karışması suretiyle septisemi dediğimiz tablo, bu ileriki bir evre şekillendi de durum daha da kötüleşebilirdi tabii ki. Temel e, görüntü itibariyle sivri bir cisime bir tele taktırmak suretiyle oluşmuş bir yara. Yani ısırılma yarasına pek benzemiyor. Isırılma yarasında iki tane diş izi genelde görürüz ama bu yara görüntü itibariyle muhtemel sivri cisim yaralanması diye tabir edebiliriz. Şimdi bugün dursun.